Sıkıntı yok.
Ahmet Bey. Ahmet Bey, müdür.
Ada, senin en sevdiğin yemek ne? Lahmacun mu? Bütün Urfalılar galiba lahmacun seviyor.
Evet.
Baban ne iş yapıyor?
Çekme, çekme.
Peki kaç kardeşsiniz? Kardeş. Baban ne iş yapıyor? Babası ne iş yapıyormuş arkadaşım? Peki ikram edin. Aferin.
Ay, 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 ay. Diğer bayramda da kalsın, değil mi?
Evet. Diğer misafirlerimiz.
Nasılsınız? İyi misiniz? Keyifler nasıl? İyi mi? Öyle mi? Nasıl? Şanlıurfa'mızda öğrenci sayısı itibariyle Türkiye'nin dördüncü büyük öğrenci sayısına sahibiz. Yaklaşık nüfusun üçte biri öğrenci. Şu ortaya çıkıyor, genç bir nüfusa sahibiz. Bu 705 bin öğrenciyle bugün, bu yıl başlayacağız. 705 bin öğrencimizi bugün birinci sınıfa aldığımız bu yılki öğrenci sayımız 75 bin civarlarında. Şimdi bu sayı inanılmaz bir sayı, genç bir sayı. Bu sayıyı eğer iyi bir eğitim çerçevesi içerisinde oturtur, iyi bir gelecek, aydınlık Türkiye'nin, güçlü Türkiye'nin geleceği içerisinde Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli ışığında biz bu çocuklarımızı en iyi şekilde yetiştirmek adına çaba ve gayret gösterdik. O yüzden de okullarımızı en iyi şekilde hazırlamaya çalıştık eğitim öğretim yılına.
Peki, sen en sevdiğin yemek ne?
6 Şubat depremlerinden sonra yoğun bir inşaat sürecine girdik.
Depremden önce 2397 okul ve 21.061 dersliğimiz vardı. Depremde 68 okulumuz, 561 dersliğimiz ne yazık ki yıkıldı. Devletimizin imkanları sayesinde depremden sonra 143 okul, 2147 dersliğe tekabül eden, 5 pansiyon, 5 spor salonu, 1 lojman olmak üzere 154 yatırımımızı bitirdik. Derslik sayımızda depremden öncesine göre yaklaşık olarak %11 oranında bir artış sağladık. Yani 22.685 dersliğe ulaştık. Bu eğitim öğretim yılı başında ise 71 okul, 767 derslik eğitim öğretime başlatacağız. 16 okul, 476 dersin ihale iş ve işlemleri devam etmekte. 12 okul 38 dersliğimizin birinci ara tatil itibariyle tamamlanmasını bekliyoruz.